Herkese selamlar ve esenlikler. Ben Selam Dünyalı ve One Piece mangasının bin yüz yetmişinci bölümünün doğaçlama incelemesini yapmaya geldim. Yine çok uzatmadan bölüm incelemesine geçeyim istiyorum o yüzden direkt. Bu bölümün kapağında yine bir fan isteği var. Jinbei'yi bir yılan balığı treninin kondüktörü olarak görüyoruz. Diğer hasır şapkalarda küçük çocuklar şeklinde çizilmiş durumda. Kapak bu. Bundan ibaret. Bölümün ilk sayfası da Loki ve Ragnir'in, Ragnir olarak gördüğümüz çekicin kavgasıyla birlikte başlıyor. Ve yine Loki'yi Ragnir'i alt etmek için savaşırken, dövüşürken görüyoruz. Lakin Loki ilk başta çekicin bir başkası tarafından kullanılıyor olduğunu düşünüyor ve çekicin kendi iradesiyle hareket ettiğini fark edemiyor. Bu esnada sahne değişiyor ve Shanks ve Gaban'la savaşan Harald'ı görüyoruz. Ve Harald'ın düşüncelerini okuyoruz. Harald'ın iddia ettiğine göre bu Ragnir'i Elbaf tarihi boyunca ve yüzyıllar boyunca hiç kimse yiyememiş. Çünkü hiç kimse Ragnir'i yenememiş. Bu yüzden de bu meyveyi yiyebilen daha önce olmamış. Bunu düşündüğünü görüyoruz Harald'ın. Çünkü Ragnir'in bu meyveyi yiyebilmesi için hiç kimseyi bu saate kadar buna layık görmediğini öğreniyoruz. Ve Harald bir taraftan da bu sebepten dolayı şimdi elde ettiği bu kutsal şövalye gücüyle birlikte bunu yapabilecek kişinin kendisi olduğunu düşünüyor. Tabii buradaki bu düşünceler karanlık olan Harald'a ait olan düşünceler. Ve yine bu düşüncelerin etkisi altında kalan Harald, Gaban ve Shanks'la dövüşmeye devam ediyor. Ve biz de bu esnada Gaban'ın Shanks'a Harald'ın çoktan beridir aldığı yaraların kendisine ciddi bir acı verdiğini ve savaşmayı bırakmamaları gerektiğini söylediğini görüyoruz. Çünkü Gaban'ın iddia ettiği üzere kutsal şövalyelerin en büyük zayıflığı kralların hakisiyle kaplayarak savaşmakmış. Ki bir taraftan da Shanks'ın Harald'ın iyileşme gücüne yetişme konusunda zorlandığını da görüyoruz bir taraftan. Ancak Harald, Gaban'ın uzun uzadıya konuşmasını beklemek niyetinde olmadığı için baltasını yeniden savuruyor ve kendisine karşı çıkılıp çıkılmadığını sorguluyor. Gaban da diyor ki sen bu derece kafayı yemişken istediğin her şeyi yapmana müsaade edemeyiz diyor. Shanks da bir taraftan soruyor. Siz bu kutsal şövalyelerin zayıf noktasını nereden biliyorsunuz diye. Gaban da anlatıyor. Diyor ki işte bu kutsal şövalyeler seni daha önce pek çok kez geri götürmeye bizim karşımıza çıktılar ve biz de onları defalarca engelledik. Onlara defalarca dayak attık diye bu durumu açıklıyor. Shanks da birdenbire Summers'ın kendisine bu tarz bir şeyden bahsettiğini hatırlıyor. Gaban ise bir taraftan ah o eski günler edebiyatı yapıyor ve üzerine ekliyor. Bu kutsal ejderler normalde çok işe yaramazdır. O yüzden bu kutsal ejderlerin içinden böyle bir savaş gücünün çıkabilmesi gerçekten çok şaşırtıcıydı diyor. Shanks da orada gördüğü şeyler üzerinden yaşadığı deneyimlerini aktarıyor. Bu adamlar diyor kendilerini çok kutsal görüyorlar ve bir taraftan da çok hareketsiz hayatlar sürüyorlar ve kendilerini bizim dünyamızın tamamen dışında tutuyorlar diyor. Ve Allah'tan oradaki hayatıma uzun süre devam etmemişim diye üzerine ekliyor. Gaban da diyor ki buna bence kader demelisin diye üzerine ekleme yapıyor. Bu esnada savaş Harald ile Gaban ve Shanks arasındaki savaş bir taraftan devam ederken Shanks'ın da bu esnada aslında Harald'ı kurtarmak istediğini öğreniyoruz. Fakat Gaban yine karşı çıkıyor. En başta sen söylememiş miydin kutsal şövalye olduğun zaman bu işin geri dönüşünün olmadığını diyor. Ve üzerine ekliyor. Sanırım tek şansımız artık Loki diyor. Ve Gaban Loki'den bahseder bahsetmez sahne yeniden değişiyor. Loki'nin olduğu bölüme tekrardan geri dönüyoruz ve Loki'yi Ragnir'le kavga ederken görüyoruz. Artık savaşmayı bırakmış, yorgun düşmüş ve savaştığı çekicin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Sen diyor nasıl oluyor da tek başına hareket edebiliyorsun? Senin asıl derdin buradaki bu ulusal hazineyi korumak mı yoksa diye olayı anlamaya çalışıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışırken de yine sinirleniyor ve elindeki çekici diğer çekicin üstüne kocaman indiriyor. Hatta çekici de kırıyor. Ve bu büyük darbeyle birlikte çekiç kendi kendine havaya uçup yerde de birkaç takla atıyor. Tabii takla attığı sırada da zemini kırıyor. Ve birdenbire bakıp görüyoruz ki bu çekiç aslında sincap meyvesi yedirilmiş bir çekiç ve dolayısıyla da meyvenin asıl formu ortaya çıkmış oluyor. Sahne yeniden değişiyor. Harald ile Shanks ve Gaban'ın savaşına geri dönüyoruz ve Shanks'ın dert yandığını görüyoruz. Bunu nasıl artık bitireceğiz diye. Gaban da artık bunu kendisinin bilemediğini söylüyor. Çünkü hayatı boyunca ilk defa kendisi de kralların hakisi kullanan bir kutsal şövalye ile karşılaştığını söylüyor. Ve bu durumda ne yapması gerektiğinden emin olamadığını söylemiş oluyor. Tabii bütün bunlar olurken kafasına kılıç geçmiş halde yerde yatan Jarul'un da bütün bunları izlemeye devam ettiğini görüyoruz. Ki kalenin içindeki diğer askerler de bu savaşta Gaban ve Shanks'a destek olmaya devam ediyor gibi görünüyorlar. Ki Harald belli bir yerden sonra görünen o ki Shanks ve Gaban'ı kısa bir süreliğine atlatmış gibi görünüyor ve yoluna çıkan askerlerini kesmeye devam ediyor gibi görünüyor. Ancak tam bu esnada sincap formuna geçmiş olan Ragnir'in şeytan meyvesi kutusunu açtığını ve Loki'ye meyveyi takdim ettiğini görüyoruz. Ve bu esnada da Loki Elbaf'ın ünlü şeytan meyvesini yiyor. Yemesiyle birlikte de dönüşüm geçirmeye devam ediyor. Ve yine Ragnir'i sincap formunda çok mutlu bir halde de görmeye devam ediyoruz. Tabii Ragnir hiç konuşmuyor. Sadece sincap sesleri çıkarıyor. Ve bütün bunların ardından da askerlerini katletmeye devam eden Harald'ın karşısına Loki birdenbire çıkıveriyor. Yeni formuyla birlikte. Fakat bu meyvenin tam olarak neye benzediğini görmüyoruz. O da yine gitmiş silüet çizmiş buraya. Harald da bu durumu gördüğünde Loki'ye soruyor. Yediysen bunun efsanevi gücünü bana göster diye. Ve baltasını bir kez daha savurup Loki'yi bir ciddi bir şekilde yaralıyor. Loki de kendisini yaralıyor bu arada. Karşılıklı olarak bir savaşma içerisine giriyorlar ki bu noktada gördüğümüz silüetlere bakacak olursak Loki'nin dönüştüğü yaratığın bir çeşit ejderha benzeri bir yaratık olduğunu söylememiz de gerekiyor.
Ve bu yeni kazandığı şeytan meyvesi gücüyle birlikte Loki Harald'ı çok ciddi bir şekilde hırpalıyor. Kollarından ve kafasından parçalar falan koparıyor. Ve bu savaşın üzerine Harald, Loki'nin de aslında kralların hakisine sahip olduğunu fark ediveriyor. Ve bu kadar çok üst üste kralların hakisi kaplı darbeyi aldıktan ve yedikten sonra Harald'ın aklı kısa bir süreliğine tekrardan kendi başına geliyor. Ve Loki'ye son konuşmasını yapıyor. Benim bu kısa süreli eski halime dönmem çok uzun sürmeyecek. Gardını indirme çünkü benim günahlarımın telafisi artık mümkün değil diyor. Loki ise itiraz ediyor. Sen kontrol edilmiyor muydun? Sen manipüle edilmiyor muydun diye. Fakat Harald diyor ki hayır, bu bir kontrol edilme değil. Bu daha ziyade benim beynimin içindeki düşüncelerin değiştirilmesi gibi çalışıyor diyor. O yüzden Elbaf'ın geleceğini kurtarabilmek için ne yapman gerekiyorsa onu yapman gerekiyor ve beni öldürmen gerekiyor diyor. Loki ise itiraz ediyor senin gibi baba olmaz olsun diye. Ve Harald yine son sözlerini söylerken son bir şey daha ekliyor. Ida için teşekkür ediyor. Ve diyor ki alkol kasabasını yakıp yıkmak Ida'yı iyileştirmedi fakat onu bu derece seviyor olman da inanılmaz hoşuma gitmişti diyor. Ve kendini işaret ediyor tekrardan. Acele et diyor. Yeniden kontrol altına alınıyorum diyor. Ve bitir işimi demeye getiriyor. Loki de buna karşılık olarak bağırıyor. Seni asla affetmeyeceğim. Bütün kirli işlerini çünkü bana yaptırıyorsun diye. Ve tam Loki Ragnir'i Harald'ın böğrüne indirecekken Harald son bir sahne olarak içten bir şekilde gülerek oğluna onu sevdiğini söylüyor. Ve yine yüzünde bir gülümsemeyle hayatını kaybediyor. Bu esnada da ve tam o esnada da Loki Harald'ın böğrüne Ragnir'i indiriveriyor. Bir taraftan da ağlamaya devam ediyor. Zırıl zırıl ağladığını görüyoruz Loki'nin ve bir taraftan babasıyla olan eski günleri hatırladığını görüyoruz. Harald'ın son düşündüğü şey ise önemli olan tek şeyin Elbaf'ın geleceği olduğunu düşünmesi oluyor. Bölüm burada bu şekilde sona eriyor. Bu bölüm güzel bir bölüm. Hızlıca bir özetledikten sonra bölümle ilgili söylemek istediğim şeylere de hızlıca bir geçiş yapabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle bu bölüm bayağı aksiyon içerikli bir bölüm olduğu için çok fazla keserek adım adım ilerlemek istemedim. Bütün bölümü öyle bir okuyup ondan sonra incelemeye geçmek istedim bu sefer. Şimdi ilk noktayla başlayalım. Görüldüğü üzere geçen bölümde de konuştuğumuz üzere özellikle Ragnir kendisi ayrı bir şeytan meyvesi yemiş. Yani sincap meyvesi yedirilmiş bir çekiç çıktı. Loki'nin yediği şeytan meyvesi ise bambaşka bir şeytan meyvesi olarak ortaya çıktı. Ki bu noktada meyvelerin isimleri bize söylenmemiş olsa bile özellikle Elbaf'ın Viking temalı tasarlanmış olmasının da etkisiyle bütün fandom bu e, sincap meyvesinin yine İskandinav mitolojisindeki Ratatoskr olduğunu söyledi. Loki'nin yediği ejderha meyvesinin de Nidhoggur isimli bir ejderha olduğunu söyledi ki bu ejderha da yine İskandinav mitolojisinden gelen bir ejderha imiş. Bu Ratatoskr isimli sincapın yaptığı iş, görev daha doğrusu bir çeşit habercilik gibi bir görevi varmış bu sincapın ve Nidhoggur isimli ejderhanın da asıl olayı mitolojide Yggdrasil isimli hayat ağacının dibinde o hayat ağacını kemirmekte olan bir kötücül bir varlık olmasıymış daha ziyade. O ağacın dibini, köklerini kemiriyor bu ejderha.
Ve bu ağacın yıkılmasıyla birlikte de Ragnarok denen Viking kıyameti meydana geliyor. Bir nevi şey gibi de düşünebiliriz bunu. Hani kıyameti getiren, getirecek olan ejderha gibi de düşünebiliriz. Bu sincap da bunun, bu ejderhanın daha ziyade habercisi gibi bir yaratık. Ki bu noktada insan ister istemez şeyi de düşünmüyor değil. Acaba Balık Adam Adası'nda olduğu gibi Elbaf hakkında da Elbaf'ın yıkılacağına dair bir kehanet var mıdır acaba diye düşünmüyor da değilim. Çünkü düşünsenize, biz Loki'yi nerede gördük ilk? Elbaf'taki Adem ağacının altına, dibine zincirlenmiş, bağlanmış bir şekilde görmüştük Loki'yi. Ve Balık Adam Adası'nda da bir Havva ağacı vardı. Balık Adam Adası bir şekilde yıkılacak. Balık Adam Adası yıkıldığında Havva ağacına ihtiyaç olmayacak. Ve Loki de eğer kıyameti getirecek olan kişi ise, yani Elbaf'ın yıkılmasına neden olacak olan kişi ise bu durumda, çünkü bu ona çıkmış olacak demektir bu. Bu yine bir iki bölüm önceki Mosa Mosa muhabbetinde ciddi anlamda bir kadersel bağ olduğunu da bize düşündürtmüyor değil bir taraftan. Belki de Loki'nin kaderi gerçekten Shirahoshi ile yazılmıştır. Bunu bilemiyoruz. Ancak yine de görmek için, doğrulamak ya da yanlışlamak için daha da doğrusu bölümlerin ilerlediğini görmemiz gerekiyor. Burada bahsedilmesi gereken bir diğer konu da benim gördüğüm ve anladığım kadarıyla bu meyvenin daha önce hiç yenilmemiş olduğu. Harald'ın iddia ettiğine bakacak olursak yüzyıllardır bu meyve hiç yenilmeden olduğu yerde durmuş. Çünkü hiç kimse Ragnar'ı yenememiş. Ha. Bu meyvenin tarihte daha önce bir sahibi var mıydı acaba diye düşündürdü bu durumda bana. Çünkü eğer bu meyve hiç yenilmediyse ve bu meyvenin ilk sahibi Loki ise, ki ben bu meyvenin ilk sahibinin aslında Loki olması gerektiğini düşünüyorum bir taraftan da. Çünkü biz artık yani One Piece dünyasının çizelgesine bakacak olursak en azından artık şey yılındayız. Yani Nika'nın dünyayı yıkacağı yıldayız. Imu'nun devrileceği, yani bu hikayenin artık biteceği olan bir yıldayız. Ve geriye dönüp baktığımızda da One Piece'teki bu çağlar boyunca devam eden hikayelere falan dönüp dönüp baktıkça da fazla genellemeci bir tabirle konuşacağım ama bir ortada bir Matrix döngüsü var. Ve bu Matrix döngüsünün artık kırılacağı bir yıldayız. Ve bu yılda eğer bu Matrix döngüsü kırılacaksa bu döngünün kırılmasını sağlayacak olan şeylerden birisi de bu meyvenin yenilmiş olmasıysa, yeni, yenilecek olmasıysa, daha önceki çağların hiçbirinde bu meyvede yenilmediyse belki de gerçekten de bu meyvenin ilk sahibi Loki'dir. Belki daha önce bu meyveyi hiç kimse yememiştir. Üretildiğinden beri ilk defa Loki yemiştir, yani onu demeye çalışıyorum. Çünkü bu anlatılan hikaye çok ciddi bir kıyamet alametine doğru gidiyor. Benim anladığım ve gördüğüm kadarıyla en azından. Ki bu noktada Loki bir taraftan da artık iyice böyle Deccal'e doğru dönmeye de başladı <laughs> diyebiliriz ona. O da yani Deccal yaptın adamı, o da ne yapıyorsun ya? Deccal gibi bir şey yaratmışsın o da. Bu nedir ya?
Ki bu artık hani Loki One Piece içinde yazılmış en özel karakterlerden biri haline geldi artık. Yani adamın gözleri özel, ırkı özel, özelin de özeli. Adam dev bile değil, antik dev. Boynuzları var, yılan gibi gözleri var, pembe saçları var. Meyvesiz hali bile çok güçlü. Bir de üstüne böyle daha tarihte hiç kimsenin yemediği bir şeytan meyvesini yemiş. Kullandığı silah çok özel bir silah ve o silah aynı zamanda bir sincaba dönüşebiliyor. <laughs> Yani ve adam deccal. O da ne yapıyorsun yani şey gibi, Luffy'den daha özel bir karakter haline getirdi o da artık burada Loki'yi ve bu durum hani benim çok hoşuma giden bir durumda değil açıkça söylemek gerekirse. Çünkü okuduğum eserlerde en azından bütün güçleri tek bir elinde toplamış böyle her ırktan bir özellik taşıyan aşırı melez karakterler bana biraz fazla zorlama hissettiriyor açıkça söylemek gerekirse. Ve Loki'nin üzerinde de bu kadar çok gücün toplanmış olması da yine aynı şekilde bana biraz fazla zorlama hissettiriyor. Yalan söyleyemeyeceğim. Hani Loki'yi karakter olarak çok sevdik. Çok da haklı bulduk. Ama bir taraftan da hani bu kadar çok gücü de elinde tutuyor olması, bu karakterin bu kadar özel yazılmış olması One Piece'in o otantik tarafına pek uymuyor gibi geliyor bana. Yani nasıl desem, Superman oldu. Yani bu noktadan sonra Loki'yi ki, kim devirebilir artık Loki'yi? Bu adamın karşısına ne koyacaksınız? Yani ne koyabiliriz artık bu adamın karşısına? Fazla güçlü bu karakter. Yani daha güçlüsü yazıldı mı? Yani mesela bir taraftan da şunu da düşünüyorum. Şimdi shonen animelerde bölümler ilerledikçe düşmanların ya da karakterlerin güç seviyeleri gittikçe artar. Katlandıkça artar. Bir arkta çok güçlü bir karakteri yendikten sonra bir sonraki arkta ondan daha güçsüz bir karakterle savaşılmaz. Bunu yapmazsınız yani. Karakteri büyük bir eşiği atlattıktan sonra karşısına bir sonraki arkta ark boss'u olarak ondan daha güçsüz birini çıkartmazsınız. Bunu yapmazsınız. Yani bunun yapıldığını ben hiç görmedim. Ve One Piece'te bundan daha farklı bir senaryo matematiğinde ilerlemiyor. Bu durumda bu saatten sonra karşımıza çıkacak olan kişilerin Loki'den çok çok daha güçlü, kat kat daha güçlü karakterler olması gerekir mantıken. E kim çıkacak? Bundan sonra bütün gücünü göreceğimiz kişiler kimler olacak mesela? Ya da ciddi dövüşlere girdiğini göreceğimiz karakterler mesela kimler olacak? Amiraller olacak. Atıyorum. Diğer kutsal şövalyeler falan olacak. Imu'nun kendisi olacak. Antik silahlar olacak. Deniz kralları falan olacak. Yani buradan sonra karşımıza çıkacak olan bütün düşmanların Loki'den daha güçlü olması lazım. Bu mantıklı ama Loki şu anki eldeki verilere bakacak olursak bu saydığım isimlerin çok büyük bir kısmından çok daha güçlüymüş gibi görünüyor. Ve bu da yani ciddi bir tutarsızlık oluşturuyor bir taraftan ya da tutarsızlık oluşturacakmış gibi hissettiriyor. Yani Oda'nın bu saatten sonra bu hikayeyi nasıl devam ettireceğini hani bilmek zor, kolay bir şey değil. Ee, ki One Piece teorileri de genellikle hiçbir zaman yüzde yüz doğru çıkmıyor.
Ama belli bir skalanın üzerine koyacak olduğumda Loki'yi, bu adamın limiti gökyüzü. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu yapabilir ya da şunu yapamaz diyemiyorum. Bu adamın limiti gökyüzü bu saatten sonra. Söyleyebileceğim tek şey bu. Çünkü o da hem mitolojileri kaynak olarak alıyor, hem o mitolojileri kendi kafasına göre eğip büküyor ve belli bir yerde kendisini ciddi manada hiçbir şeyle sınırlı hale getirmiyor. E bu da ister istemez şunu da düşündürtüyor. Yani bu karakter daha ne kadar özel olacak ya da bu kadar aşırı derecede özel birisi olmasına ihtiyaç var mı? Ya da hadi tamam bu adamı bu kadar yazdın. Hani bir şey daha eklemeyin üstüne, anlatabiliyor muyum? Atıyorum bu Loki'nin dönüştüğü ejderha Nidhogg. Ateş üflemesin bu adam. Bu, bu, bu karaktere bir de ateş üfleme özelliği vermeyin mesela. Kaido'ya verdiğiniz özelliğin aynısını bu adama bir daha vermeyin mesela. Yoksa bütün güç tek bir karakterde toplanmış gibi bir şey olacak. Ki Luffy kalktı şey dedi ya, sıkıntı yok ben bu adamı döverim dedi de Luffy sen bu adamı nasıl döveceksin? Luffy bu adamı nasıl <laughs> dövecek? Yani gücü yetmez mi Luffy'nin? Yeter. Ama Loki'yi döveceğim derken kendi kendisi de biter yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu noktada Loki'nin çok ciddi bir plot hole yaratma ihtimali olduğunu da söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü bir karakteri bu derece güçlü ve bu derece özel ve bu kadar mistik, mitolojik bir hale getirmek bir yerden sonra artık işi hedef şaşırtmaya falan da götürebilir. Ben o yüzden çok da fazla hoşlanmadım açıkça söylemek gerekirse bu kadar güçlü bir karakter yazılmış olmasından. Neyse, bu konudan bağımsız olarak incelemeye devam edecek olursam bir diğer mesele de şeye geliyoruz. Gaban ve Shanks arasındaki muhabbete gelmek lazım. En öncelikli olarak Gaban'ın dediğine bakacak olursak en azından kutsal şövalyeleri yenmenin yöntemi kralların hakisiyle vurmak imiş. Ama bu Gaban'ın söylediği şey ve bence aslında kutsal şövalyeleri yön- yenmenin, kalıcı olarak yenmenin ya da kalıcı olarak öldürmenin yöntemi günün sonunda kralların hakisinden daha başka bir şey çıkmak zorunda diye düşünüyorum. Belki de Gaban yanlış biliyor olabilir bunu ya da Gaban eksik biliyor olabilir. Neden diye soracaksınız. Çünkü kralların hakisiyle yenilen ilk karakter Kaido'ydu. Kaido'yu yenebilmesi için Luffy'nin Kaido'ya kralın hakisiyle kaplama yaparak vurmayı keşfetmesi gerekiyordu. Ve Luffy zaten bunu yapabiliyor. Bu saatten sonra Luffy'nin karşısına çıkma ihtimali olan düşmanlar ise ister istemez Kaido'dan yüksek olmak zorunda. Kaido'dan güçlü olmak zorunda. Ki final sagada Luffy'nin karşısına kim çıkacak ondan da çok emin değiliz. Imu'yla mı savaşacak, Karasakal'la mı savaşacak bizzat Luffy'nin kendisi ya da Akainu'yla mı savaşacak onu bilmiyoruz. Ondan çok emin değiliz şu anda. Ya da hangisiyle hangi sırada savaşacak ondan da çok emin değiliz. Ama her ne yaparsa yapsın Luffy'nin bu kişileri indirebilmek için evet kralların hakisiyle kaplamayı bilmesi gerekiyor fakat üstüne bir şey daha koyması gerekiyor ve üstüne koyması gereken şeyin ne olduğunu şu an bence Gaban'ın kendisi de bilmiyor. Çünkü benim anladığım ve gördüğüm kadarıyla Roger'ın tayfasındaki hiç kimse de şu saate kadar bir kutsal şövalyeyi, Imu'nun gücü tarafından ölümsüz yapılmış bir kişiyi şu saate kadar kimse öldürmemiş. Ve bence bu kişiler de yani Roger'ın tayfasındaki hiç kimse de buna Gaban da dahil bence şu anda kutsal şövalyelerle Nasıl savaşacağını biliyor olmalarına rağmen onları nasıl öldüreceklerini bilmiyorlar. Bunu bence şahsi düşüncem şu anda bilse bilse bence sadece Loki biliyordur bunun nasıl yapılabileceğini. Ki bu ya Loki'nin yediği meyveyle ilgili olan bir şey ki öyle çıkmasını istemem. Bunun öğrenilebilecek bir şey olmasını isterim ki Luffy de bunu öğrenip yapabilsin. Ya da başka bir teknik öğrenecek Luffy bu noktada. Yine haki bazlı bir şey olacak belki ama bambaşka bir teknik daha görmemiz gerekecek belki de. Ya da belki bu tekniği Luffy'nin kendisi icat edecek bir diğer ihtimalle. Ki bu noktada hani şeye karşı çıkmam. Kutsal şövalyeleri gerçekten öldürecek olan tekniğin meyve kullanımlarıyla alakalı olan bir şey olarak ortaya çıkmasına itiraz etmem. Ya da haki kullanımının bir değişik şekli olarak çıkmasına da itiraz etmem ama hani bunu zaten daha önce gördük. Luffy bunu yapmayı zaten biliyordu. Kaido ile savaşırken bunu öğrenmişti. E bu tekniği Gaban ve Roger da kullanıyor. Rayleigh de kullanıyor. Ve siz bu teknikleri kullanarak kutsal şövalyelerle savaştınız. Bu kişilere ciddi zararlar verdiniz. Fakat bunlardan hiçbirini de öldürmediniz. Demek ki öldürmek için başka bir şeye ihtiyaç var. Ki öldürmeyi geçtim. Bu noktada hani kralların hakisini kullanarak savaşan Gaban ve Shanks, Harald'ın kendisi de kralların hakisini kullandığı için onunla savaşta onu yenmeyi de tam olarak başaramıyorlar bir taraftan da. Güçleri de yenişmiyor çünkü bir taraftan. O yüzden senaryoyu bu noktadan değerlendirdiğimde yeni bir tekniğin daha çıkması bence bu noktada kaçınılmaz. Bunu Gaban bilmiyor olabilir bu arada. Her şeyi biliyor olmaları, bütün sorunları çözmeye kabil olmaları gerektiğini de bence göstermiyor. Bence bunu Luffy kendisi çözecek. Çünkü genelde de onu görüyoruz zaten. Luffy savaşırken de pek çok defa kendisi o savaşı bitirmek için orijinal yöntemleri defalarca bulmuştu Luffy. Defalarca kullanmıştı. O yüzden Imu'nun kendisinin, bizzat Imu'nun kendisinin yenilmesi için gerekecek olan tekniği de Luffy o savaşı esnasında keşfedebilir. Ve o tekniği artık nasıl bir şey olacak olursa onu bilemiyorum. Kendisiyle birlikte savaşan kişileri de söyleyip herkesin kendi savaştığı kutsal şövalyelerle olan savaşını tamamen kesin ve net bir şekilde bitirmesini sağlayabilir. Ki böyle bir yere gidecek olursa bu senaryo çok daha tutarlı bir hale de gelecektir diye de düşünüyorum. Yoksa şey çıkması çok sıkıcı ve çok basit, anlatabiliyor muyum? Kutsal şövalyeleri ya da Imu'nun kendisini öldürmenin yönteminin sadece kralların hakisiyle bir kere değil de on kere, yüz kere, bir milyon kere vurmaktan geçiyor olma ihtimali <laughs> kötü yazarlık olurdu. Yani saçma olurdu. Ya da en azından beni hiç tatmin etmezdi. Ya da ben olsam bunu böyle yazmazdım. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bunu da söyledikten sonra konuşmak istediğim bir şey daha var burada. Kutsal şövalyeler Shanks'ı kaçırmaya gelmişler birkaç kere. Hem çok ilginç hem de çok düşündürtücü. Ve düşündürttüğü ilk şey de şu oldu bana.
Demek ki kutsal şövalyeler Shanks aradan yıllar geçtikten sonra kutsal topraklara gidip takılmak istediğinde demek ki bu yüzden onu hızlıca kabul etmişler. Çünkü şeyi ben çok düşünmüştüm. Aklıma takılmamıştı da değil yani. Doflamingo mesela atıyorum babası kendi babasını öldürdükten sonra adamın cesedini alıp kutsal topraklara gidip geri dönmek istediğini falan söylüyordu. Fakat burada bu yaptığı hareketten sonra Doflamingo'yu kab- kabul etmemişlerdi hatırlıyorsanız. Ama Shanks'ı seve seve geri kabul ediyorlar mesela. Ve bu da ister istemez şeyi düşündürtüyor. Figarland ailesinin elleri kolları nerelere kadar uzanıyor ya da bu ailenin olayı ne? Bunu bunu düşünüyorsun ister istemez. Bu aile neden bu kadar soylu? Yani soyluların da soylusu. Kutsal ejderin de kutsal ejderi gibi bir şeye çıkmış oluyor bu durumda bu. Ve Shanks'ın hızlı bir şekilde kutsal şövalyeliğe bu kadar hızlı bir şekilde kabul edilebilmesi bununla da ilgilidir diye de düşünmüyor değilim. Yani bu kutsal ejder aileleri, sülaleleri arasında da bence ciddi bir hiyerarşi var. Bu bana bunu düşündürtüyor birincisi. İkincisi de bu Roger'ın tayfası Raftel'den geri döndükten sonra Shanks ve Buggy'yi almak için Lodestar Adası'na geri dönüyordu. Ve kendi keşfettikleri şeyleri Shanks'a falan anlatıyorlardı. Shanks'la Buggy'ye anlatıyorlardı. Bir bakıyorduk Shanks da orada ciddi şekilde ağlıyordu. Demek ki orada öğrendiği şey kutsal ejderlerle aynı soydan geldiğini öğrenmesi değil. Çünkü bu kadar olaydan sonra Roger'ların bunu bilmeme ihtimali yok. Ve bunu Shanks'a Raftel'e gidip de gerçekleri öğrenmeden de önce muhtemelen söylemişlerdir diye de düşünmüyor da değilim. Ama hani altından ne çıkacak ondan da çok emin olamıyorum. Konu bayağı bir kafamı da karıştırmadı değil. Shanks orada neyi duydu, neyi ağladı falan. Garip, fazla garip. Belki de asıl öğrendiği şey şey de olabilir. Figarland isminin günahları belki çok ağırdı ve o duyduğu hikayeyi belki kaldıramadı. Belki de öyle bir şey öğrendi. Bilemedim. Aşırı garip, aşırı derecede şüpheli. Aşırı derecede de şüpheli kalmaya devam ediyor Shanks bu durumda. Fazlasıyla şüpheli. Burada bölüm incelemesini bitirirken en son olarak değinmek istediğim şey de Harald'ın son saniyeleri. Üzülmedim dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü Harald'ın ölümü gerçekten üzücüydü ve gerçekten etkileyiciydi. Adam dağ gibi antik dev Kral Harald Ragnar tarafından parça pinçik edilerek hayatını kaybediyor. Son panelde. Harald yetersiz bir adamdı. İyi bir siyasetçi değildi. İyi bir devlet adamı değildi. Ve kesinlikle iyi bir stratejist değildi. Fakat iyi niyetli bir adamdı ve gördüğümüz üzere iyi bir babaydı. İyi bir kocaydı. Özellikle de Ida için konuşacak olursak. Biz de yaşadığı dönemde Harald'ı yargıladık. Çok yargıladık, çok kızdık. Ancak bu noktadan sonra ölünün arkasından konuşmak istemiyorum. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Harald'a da Allah rahmet eylesin. Ancak siz istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz Harald için düşündüğünüz şeyleri. Hakkınızı helal ediyor musunuz onu yazabilirsiniz. İyi mi bilirdiniz, kötü mü bilirdiniz onu da yazabilirsiniz. Ama ben artık Harald'la ilgili iyi ya da kötü bir şey söylemek istemiyorum. Adam yaşadı, öldü, yapacağını yaptı ve dünyadan ayrıldı. Bunu net bir şekilde gördük artık. Üstüne daha fazla konuşmak istemiyorum.
Ne diyelim? Ölünün arkasından konuşulmaz. Bu kadar. <laughs> Onun da haricinde benim bu bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Siz yorumlarda bana muhalefet edebilirsiniz her zaman için. Kendi düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. İlla muhalefet etmeniz şart değil. Bir de çıkmadan önce kanalı beğenmeyi, abone olmayı, One Piece izleyen arkadaşlarınızı önermeyi ve çıkıyorsa hype butonu, hype butonuna falan basmayı lütfen ihmal etmeyin. Onun dışında kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.